Benim yapmamı istediğinden emin misin yoksa başka çaren olmadığı için mi?
Mecburum, başka çarem yok. Ne yapayım? Ya Efsun, şaka yapıyorum. Tabii ki de güveniyorum sana. Hadi çıkar şunu omzumdan. Hadi Efsun. Efsun bana bak. Yapabilirsin. Tamam mı? Kendine güven. Bu senin için çok küçük bir operasyon. Ameliyat bile yapmayacaksın. Sadece şu camı çıkar ve dikiş at. Hadi birlikte yapacağız. Hadi. Ama tabii önce uyuştur beni bence. Acıdan bayılmayayım. Ha?
Atar damarına gelmiş olabilir.
Atar damara geldiyse onu o zaman düşünürüz. Tamam mı? Yeterli. Hadi çıkaralım şunu. Hadi.
Çıkarıyorum.
Hadi.
Atar damara gelmemiş. Şükürler olsun.
Harikasın. Tampon yapalım hadi. Tamponu yap. Hadi şimdi dikişe geçelim. Efsun. Hadi dikelim.
Plastik dikiş yapacağım izi kalmasın.
Efsun. Zamana ihtiyacım varsa beklerim.
Hayır. Hayır beklemeyelim. Şimdi yapacağım.
Çok temiz dikiş atıyorsun.
Düşüp bayılmamı istemiyorsan sus bence.
Tamam, sustum sustum. İyi misin?
Asıl sen iyi misin? Başına darbe alan, omzuna cam giren sensin. Ya daha bir sürü şey yapacağız. Nerede kaldı bu cerrah?
Bana en iyi bakacak cerrah burada. Benim kimseye ihtiyacım yok. Hadi. Hadi bitirelim şunu.
Bitti. Bitti çok şükür. Bitti.
Oh.
Nasıl? Nasıl iyi iş çıkardın? Fena değil değil mi?
Fena mı? Harikaydın. Eline sağlık. Efsun. Bir yaklaşır mısın? Kulağına bir şey söylemem lazım. Sağ ol. Hayatımı kurtardın.
Sen iste yeter ki. Hadi bakalım. Hadi daha bir sürü işimiz var. Film çekilecek, tomografi bakılacak. Hadi. Ben gideyim bakayım.
Ya nereye gidiyorsun ya? Hasta olmak çok sıkıcı. Beni tek mi bırakacaksın?
Emir Bey, nasıl oluyormuş? İnsanları kesip içerken iyi değil mi? Ben bir gideyim bakayım. İçeriği hızlandırayım. Hemen başlayalım.
Yok. Kapalı telefonu.
Yok, ben de Efsun'a ulaşamıyorum. Ulaşamıyorum.
Seni anlayamıyorum Pervin gerçekten. Bir insan kızının nereye gittiğini nasıl bilmez? Senin kızın daha ameliyattan yeni çıktı yani. Sen bir annesin. Kızının nerede olduğunu nasıl bilmiyorsun?
Sen oğlunun bir anne olarak nerede olduğunu nasıl bilmiyorsan ben de kızımın bir anne olarak nerede olduğunu öyle bilmiyorum işte. Ay Allah aşkına ya, şimdi şunların konuşmanın sırası mı? Biz bu çocukları nasıl bulacağız?
Ne bileyim ben. Binnur'u arayalım.
Ha.
Binnur'u arayalım.
Ara bakayım.
Ee, daha daha nasılsınız?
Binnur.
Binnur.
Aa, aynı anda. Ay, biz de bazen Efsun'da böyle aynı anda aynı şeylere tepki veriyoruz. Ne güzel ya. Siz kanki olmuşsunuz. Kankişler size. Ne güzel. Ee, oldu o zaman. See you. <laughs>
Dur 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 dur.
Aa, bakın yine aynı anda yaptınız. Ah sizi kankişler ya. Olmuş bu iş olmuş. Ne güzel ne güzel.
Binnur. Bırak şimdi kankalığı filan. Kızım biz seninle ortak değil miydik ha? Ona ne oldu? Sen ondan bir haber ver bakayım bana. Biz seninle olup biten her şeyden birbirimizi haberdar etmeyecek miydik?
Bir zamanlar ortaktık evet.
Evet, öyleydi. Yani sizin de söylediğiniz gibi dili geçmiş zamanda öyle bir şeyler yaşandı, doğru. Ama Serpil Hanım yani bu ortaklığımız bizim <laughs> Sevda'yı göndermek üzerineydi. Şimdi Sevda gittiğine göre yani <laughs> gözümüz aydın.
Gözümüz mü aydın? Sen ne diyorsun Binnur ya? Şu gözlerimize bir bak bakayım. Bu, bu gözlerde aymış bir yer var mı kızım ha? Bu gözler kaç gündür uyumuyor sen bunu biliyor musun? Bu gözlerde fer kalmadı fer. Farkında değil misin sen bunun?
Binnur, bak Efsun'un nasıl bir ameliyat geçirdiğini, nasıl zor bir süreçten geçtiğimizi çok iyi biliyorsun. Filiz hala dışarıda. Lütfen Efsun'un nerede olduğunu söyler misin? Kızımı merak ediyorum lütfen.
Yok yok merak etmeyin ya, merak edilecek bir şey yok. Keyfi yerinde, sıkıntı yok.
Nerede?
Zaten gerçek en saçma yalandan da saçma.
Ne diyorsun Binnur?
Lütfen bize Efsun'un nerede olduğunu söyler misin?
Ee, Çamlıbel köyündeki Alacadağ'ın güneyinden, güney yamaçlarından sola girince karşınıza büyük bir kaya çıkacak. E, o kayayı, e, kayanın etrafından dolanın, dolanın evet. E, düz gidin, sonra bir dere göreceksiniz. O derenin de etrafından kıvranıyorsunuz. E, biraz daha ilerleyip sola dönüyorsunuz. E, sonra karşınıza büyük bir çam ağacı çıkıyor. Heh, o çam ağacını sırtınıza alıyorsunuz, düz devam ediyorsunuz, sağa dönüyorsunuz. Karşınıza bir şelale çıkıyor. Kocaman bir şelale, zaten göreceksiniz. O şelale yine oralarda bir yerde Efsun. Vallahi doğruyu söylüyorum. Vallahi. <laughs> See you.
Bir... Binnur...
Kahramanım benim ya, kahramanım. Allah Allah çıkardı seni karşıma. Kurtardın beni ya buralardan. Sen nereden kaçtın acaba ya? Ha? Üzdüler mi seni, yordular mı? Ne oldu anlat, ne oldu? Neyse Emir abini bulalım. Emir abim bize bakar. Ha. Emir'i gördün mü? Buralardaymış. Ah Emir ah. Beni düşürdüğün şu hallere bak. Atlarla eşeklerle konuşuyoruz artık. Burada kurt vardır, ayı vardır vallahi. Yok yok. Yok şaka yaptım. Kurt falan yoktur ya. <laughs> Şaka yaptım merak etme sen. <laughs> Burada büyükçe bir ağaç varmış gördün mü? Sen de haklısın burada her yer ağaç. Uf, nerede bu ağaç ya? Aha. Ah bak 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 bak. Karavan var orada. Belki de Emir abinin karavanıdır. Öyle bir çınar ağacı falan da yok ama. Şansımızı deneyelim yürü. Hadi. Huhu. Kimse var mı? Merhaba. Kimse var mı?
Korkuyor musun? Korkma. Pek bir tekinsiz duruyor ama ne olacak? Gel. Bakalım bakalım. Oh. İyiyim iyiyim. İyiyim. Gel bakalım böyle. Gel kaçma tamam mı? Sakın kaçma. Merhaba. Merhaba. Tanrı misafiri. Buldum. Emir abim buradaymış. Ama şimdi nerede? Emir! Ben geldim. Emir! Neredesin ya? Birileri odun kesiyor galiba. Buldum buldum. Emir abini buldum.
Efsun.
<laughs> Ben geldim.
Efsun?
Sana geldim.
Efsun senin burada ne işin var? Beni nasıl buldun?
Sen nereye gidersen git ben seni bulurum ki.
Sen, sen komadan yeni çıktın. Seni dinlenmen lazım.
İyiyim ben, iyiyim. Çok iyiyim, iyileştim. Sen beni merak etme. Ben seni merak ettim. Seni çok bekledim. Neredesin sen? Niye yoksun? Niye buradasın? Ne işin var burada?
Yalnız kalmak istiyorum. O yüzden geldim.
Niye yalnız kalmak istiyorsun? Ne oldu? Ne sıktı senin canını? Babanla mı ilgili? Hadi anlat bana. Ne oldu?
Efsun. Zahmet etmişsin. Bunca yolu gelmişsin. Ama ben senin hemen dönmeni istiyorum şu an. Tamam mı? Kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. O yüzden hava kararmadan dön.
Bir dakika, bir dakika. Anlamadım. Sen niye gitmemi istiyorsun? Niye yalnız kalmak istiyormuşsun? Emir bak bana bir şey anlatmadan şuradan şuraya gitmem ha. Söyleyeyim sana. Anlat hadi, ne oldu?
Efsun bak ben sana bir açıklama yapmak zorunda değilim, tamam mı?
Hı.
Dediğim gibi kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. Sen de hava kararmadan git buradan.
Emir. Allah Allah. Bir konuşabilir miyiz lütfen? Emir. Emir lütfen bir beklesene ya. Emir. Emir beni bir dinler misin? Emir ben o kadar yoldan geldim. Eşeğin üstünde kaç saat yol teptim. Ne demek konuşacak bir şeyimiz yok? Emir sana diyorum. Komadayken bana söylediklerini duydum. Duydum Emir. Her şeyi duydum.
Efsun sen bir doktorsun değil mi? Bir doktor olarak komadaki bir insanın bilincinin kapalı olacağını biliyorsun. Bunu duyamazsın.
Benimle oyun oynama. Seni duydum diyorum.
O zaman beni şimdi de duy, tamam mı? Az kalsın benim yüzümden ölüyordun sen, tamam mı? Benden uzak dur. Benden sana ancak zarar gelir.
Uf, Emir ne alakası var? Lütfen konuşabilir miyiz? Emir bak şimdi. Kapıyı mı kilitledin? Emir kapıyı mı kilitledin? Aç şu kapıyı. Açar mısın şunu lütfen? Emir bak kırarım kapıyı, aç.
Açar mısın kapıyı? Şu kapıyı, şu kapıyı aç. Aa Emir, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne demek bu şimdi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir de bana ergen diyorsun. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi Emir? Ben sana soracağım. Ben sana soracağım. Açma. Evet. Şimdi turuncu mu, kırmızı mı? Turuncu mu, kırmızı mı? Turuncu mu, kırmızı mı? Filmlerde hep kırmızıyı kesiyorlar. Neyse ya. Ya Allah. Hadi bakalım Emir Demirhan. Elektriksiz ne kadar yaşayacaksın içeride?
Sen elektriğimi mi kestin?
Ha, kestim. Borcun varmış, ödememişsin, ben de kestim. <laughs> Hadi bakalım Emir. Yaşa sen içeride ya da istersen gel açık havada, güneş de burada. Konuşalım. Ha? Hadi aç kapıyı. Bezirgen başı.
Hiç laftan anlamayacaksın değil mi?
Anlamam ben, yürü gel. Ben buralara kadar geleceğim. Sen kendini içeri kapatacaksın, öyle mi? Hadi bakalım. Kapat.
Suyu mu kestin sen?
Ha, kestim.
Ya delirdin mi? Niye kesiyorsun?
Evet, evet delirdim. Beni sen delirttin. Elektriğin yok, suyun yok. Ne yapacaksın içeride? Hadi bakalım görelim ne yapacaksın.
Asıl sen ne yapacaksın bakalım dışarıda? Yağmur geliyor.
Gel buraya gel, ıslanıyorsun.
Sen gel.
Efsun gel dedim.
Sen gel Emir. Gelmiyorum.
Ya bak hastaneden yeni çıktın, hasta olacaksın.
E ne oldu? Birden beni düşünmeye mi başladın? Sağ ol.
Efsun gelir misin buraya?
Konuşacak mısın benimle?
Hayır.
Gelmiyorum. Niye bana böyle davranıyorsun? Niye kötü davranıyorsun bana? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben? Ben bunları hak edecek ne yaptım?
Hiçbir şey yapmadın tamam mı? Yalnız kalmak istiyorum ve kimseyi görmek istemiyorum.
Beni de mi?
Senin diğerlerinden farkın ne Efsun? Konuşacak bir şey yok diyorum. Niye zorluyorsun? Hayatımı sıfırladım ve geri de dönmüyorum.
Ne demek geri dönmüyorum ya? Niye geri dönmüyorsun?
İstanbul'a, kliniğe, cerrahlığa geri dönmüyorum demek.
Neden? Neden? Ne oldu? Ben anlayamıyorum Emir. Ne oldu?
Efsun, zorlama beni artık tamam mı? Israr etme.
Kırıyorsun beni. Kalbimi kırıyorsun. Beni üzüyorsun, canımı acıtıyorsun. Yapma. Yapma Emir.
Gerçek Emir'i görmüş oldum işte. Ben hep böyleydim tamam mı? Şimdi içeri gir. Yağmur bitene kadar dinlen sonra da git. Hadi.
Emir. Gerçekten içinden gelerek mi söylüyorsun bunları? Ha? Gerçekten beni istemiyor musun?
İstemiyorum Efsun. Hadi gir, ıslanıyorsun.
Sen de mi bırakıyorsun beni? Ha? Sen de mi bırakıyorsun beni? Bırak! Git!
Efsun! Efsun yağmur yağıyor. Gel buraya.
Senden olabildiğince uzağa gidiyorum.
Efsun! Hasta olacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.